Büyük Rehberin Dünya Meclisi'ne girişi, merkez şehire yaklaşıp Dünya Meclisi'ne geldiklerinde Büyük Rehber takipçilerinden ikisini şu sözlerle meclise gönderdi. Karşınızdaki meclise gidin. Erkek ve dişi insanlar bulacaksınız. Onlara Büyük Rehber sizi görmek istiyor deyip bana getirin. Size bir şey diyen olursa Büyük Rehber'in buna ihtiyacı var. Siske konuşup geri gönderecek dersiniz. Bu olay Büyük Rehber'in aracılığıyla bildirilen olayın yerine gelmesi için oldu. Dünya Meclisi'ne deyin ki, bak sayın yöneticiler, bir kız topluluğu, bir erkek topluluğu size geliyor. Sizin bizden farkınız nedir? Takipçiler gittiler. Büyük Rehber'in kendilerine buyurduğu gibi yaptılar. Dişi yöneticiyi ve erkek yöneticiyi getirip üzerlerine takım elbiseleri çıkardılar. Büyük Rehber de üzerindekileri çıkartıp çırılçıplak oldu. Takipçilerin büyük bir bölümü üzerindeki giysilerini çıkarıp yolun üzerine serdi. Büyük Rehber, genç kız toplulukları ve genç erkek toplulukları tamamen çıplak kaldı. Bazıları da utandığı için don ve atletle tek kalabildi. Ama herkes Büyük Rehber için çıplak halde giysilerini yola fırlattılar. Büyük Rehber ile gelen ve arkadan gelen insanlar şöyle bağırıyorlardı. İnsanlık kurtarıcısı Büyük Rehber, genç kızlar ve genç erkekler gelen sana adınla övgüler olsun en büyük Büyük Rehber. Büyük Rehber şehirde çıplak halde yürüdüğü zaman bütün kent bu kimdir diyerek çalkandı. Kalabalıklar bu dünyanın kurtarıcısı Büyük Rehber diyorlardı.